İyi geceler. Teselliye ihtiyacın var diye düşündüm.
Yalnız kalmaya daha çok ihtiyacım var.
Bize gidelim öyleyse. Evimi beğeneceğini umarım. Özellikle yatak odamı. Gamze'den çekinme. O istedi seninle ilgilenmemi.
Benimle ilgilenecek kadını kendim seçerim.
Ben aday olamaz mıyım? Çoktandır istiyordum seni. Şu günlerde kalbim de boş, yatağım da.
Hiç ahlak duygusu yok mu sizlerde?
Umarım sizler de derken Gamze'yi de katıyorsun. Ne yazık ki o senin gibi duygusal değil.
Onların nerede olduklarını söyle bana.
Star Kulüp'e gideceklerdi. Tabii son anda Gamze fikir değiştirmediyse.
Yürü, eve gidiyoruz.
Sana güle güle, ben çok eğleniyorum.
Yürü dedim, beni zor kullanmaya mecbur etme.
Zor kullanmaya alışıksın bilirim ama gelmeyeceğim.
Yürü dedim sana.
Saçmalama! Gamze seninle gelmek istemediğini söyledi.
Sürüklenmek istemiyorsan yürü.
Benim adımı taşıdığın sürece saçmalıklarına izin vermeyeceğim. Anladın mı?
Kim oluyorsun da sen benimle böyle konuşuyorsun?
Kocanım senin. Bu gerçeği inkar edemezsin.
Seni inkar ediyorum ben. Babamın satın aldığı bir oyuncaksın sen benim için.
Asla satılmadım ben. Gururun yıkılmasın diye her şeyi kabul ettim. Seni sevdiğim için korumak istedim. Yanında olmak istedim.
Yaklaşma bana! Dokunma! O geceki gibi hayvanlaşma!
Sana karşı hiçbir zaman hayvanlaşmadım ben. Bir tek suçum var benim. Sevmek. Ölesiye sevmek. Belki bu suçu hayatımın sonuna kadar işleyeceğim. İyi geceler.
Felaket umduğumuzdan çabuk geldi. Para talebini karşılayamıyoruz. Çok acil bir destek lazım.
Yolun sonuna geldik sanırım.
Tahsile verilen çeklerimiz var. Vadesinde karşılıklarını yatıramazsak mahvoluruz.
Yeter. Ne olacağını biliyorum. Topun ağzında olan benim. İşimle beraber kendimi de bitiririm.
Bir yardım arasak, mesela damadınızdan.
Beni düşünmenize sevindim. Oysa aklınıza geleceğimi hiç ummazdım.
Senden hiçbir şey istemeye hakkım yok. Ama... Ama... mecbur kaldım.
Beni bir yakınınız gibi görmediniz. Kızınız da öyle. Sakın sitem ettiğimi sanmayın. Üzüldüğümü belirtiyorum.
Haklısın. Bana yardım etmeyeceğini bilmeliydim.
Yanlış anladınız. Ben hazırım. Sadece bir şartım olacak. Kesinlikle Gamze bilmesin. Düşman bildiği benden babasının yardım istemesi gururunu kırabilir.
Kızımı bu denli sevdiğini bilmiyordum oğlum. İnşallah Gamze de öğrenir bu soylu sevgini.
Şanslısın Gamze. Seni seven bir erkeğin var. Sana öylesine bağlı ki benimle ilgilenmedi bile.
Önemli olan karşılıklı sevgidir. Kimisi sever sevilmez, kimisi sevilir sevmez. Öyle değil mi Gamze?
Bu benim meselem Naci, seni ilgilendirmez.
Beni ilgilendiren sensin, anlamıyor musun? Avazım çıktığı kadar bağırayım mı seni sevdiğimi?
Yeter Naci, benimle böyle konuşamazsın. Demek ki bu cesareti ben vermişim sana, budalalık etmişim. Sakın bir daha deneme.
Ne oldu bu kızı anlayamıyorum.
Hah, belli değil mi? Kocasına aşık.
Engel ne peki?
Gururu.
Mutlu yıllar dilerim.
Şey, teşekkür ederim. Ama nereden öğrendin doğum günüm olduğunu?
Seninle ilgili her şeyi biliyorum. Sen benden kaçarken, ben hep sana yakın olmayı düşündüm. Senin zevkine göre seçmeye çalıştım. Kabul edersen çok sevinirim. Taksana, boynunda çok güzel duracak.
Henüz hediyeni kabul ettiğimi söylemedim ve kabul etmeyeceğim. Seni sevmediğimi biliyorsun. Ancak sevdiğim erkeğin hediyesini kabul ederim.
Haklısın. Ben nefret ettiğin erkeğim. Bu benim için çok acı. Hayatından çıkacağım artık. Seni uzaktan sevmeye devam edeceğim. Yalnız şunu bilmeni isterim. O gece sana saldıran ben değildim. Sana mutluluklar dilerim. Çok yaşa güzel kız.
Ayrıldığınızı bana söyleyebilirdin Gamze.
Ne fark ederdi baba? Her şey pazarlıkla olmadı mı? Başladı ve bitti.
Ya, bitti mi? Ona karşı biraz anlayışlı olabilirdin yavrum.
Bana hayasızca sahip olan bir erkeğe mi anlayış göstermeliydim baba?
O suçu işlediğine de inanmıyorum artık.
İnançlarını değiştiren nedenleri öğrenmek isterdim baba.
Seven bir erkekti.
Ölesiye sevdi seni. Yoksa...
Yoksa ne baba? Benim bilmediğim bir şey mi var?
Evet. Var kızım. Ümit bütün servetini bana vererek iflastan kurtardı. İntiharı düşündüğüm sırada yardım etti bana. Ve bunu da seni sevdiği için yaptı.
İnanmıyorum baba. Beni satın almasına izin vermeyecektiniz.